Kürt milletvekili dairesi bilinmeyen Kürtlerinki demiş. Kendisi gibi Kürt. Ha, dairesi bilindi. Daire bir. Arsız Kürt. Yaşadığım evin damında dünyayı anlatırken arsız Kürt birinci dairede yaşayan, yaşadığım binada, damda. Kendisinin geldiğinden haberim yok zannetti. Duyup duyup kaçıp gitti. Duyduğu Kürtlere yetecek zannetti. Tecavüz edildiğini unuttu bütün erkek Kürt. MİT teşkilatı daire bilgisi olarak yok yazdılar kayıtlarına. Kürt MİT'te çalışanlar da yaşadığım binada olarak konuştular. Yazdılar daire bilgisi yok diye. İhanetlerini sürdürebilirler zannettiler.